Merhaba sevgili dostlarım, ben Sedat. Bugün sizlere Ethereum madenciliği hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Kızım da burada tabii ki seyrediyor. Çok meraklıdır kendisi. Arkadaşlar şu anda RTX 3070 Gaming X Trio modeli kullanıyorum. MSI'ın markası. MSI'nin Gaming X Trio modeli. Bütün ekran kartlarımız hepsi aynı arkadaşlar. Toplamda 63.8 MH veriyor her bir kart. Ortalama olarak 186 ile 190 arası bir MH gücüne sahip arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Ekran kartımızın bir tanesini taktıktan sonra Riser dediğimiz aparat ile şuradan, evet görüyorsunuz şu anda USB kablosu şeklinde bir kablo vasıtasıyla şu şekilde Riser'ımıza bağlantı yaptık. Bakın şöyle daha net çekmeye çalışacağım sizlere. Daha sonrasında power'dan geldik. 8'li pinlerimizi taktık ve çalıştırdık arkadaşlar. Diğer kasada da yine aynı şekilde zaten ekran kartımız takılı hazır bir şekilde gelmişti. Bu şekilde kullanmaya başladık arkadaşlar. Efendim kızım, ne diyorsun? Şimdi arkadaşlar yarın bir kargo bekliyorum. Riser aparatları gelecek. Toplamda 2 tane Riser aparatı gelecek. 2 tane Riser aparatı geldikten sonra ekran kartlarını şuraya 1, 2, 3 veya ortadan bir şekilde 1, 2, 3 şeklinde sıralayacağım arkadaşlar. Bu ekran kartını da dün satın aldım arkadaşlar. Coğrafya hocasından satın aldım. Teşekkür ediyorum kendisine. Bana yardımcı oldu. Şu anda burada takılı zaten göreceğiniz üzere. Bakın yakınlaştırayım. Diğer kartlar maksimum 35 dereceyi görüyor arkadaşlar. 35-40 derece aralığında. Yani ben şu ana kadar hiç 60'ı gördüğünü görmedim. Onu belirteyim öncelikle. 3070. RTX 3070'ler şimdiye kadar ben 60 dereceyi görmedim arkadaşlar. Fakat bu Asus'un TUF modeli olan 1660 Super ekran kartı sıcaklık konusunda biraz yolda kaldı diyebilirim arkadaşlar. Bir önceki kartım da 1660 Ti'ydi MSI'ın. Fan olarak daha büyüktü ve genişlik olarak da biraz daha uzundu arkadaşlar. Buna bakacak olursak bu da zaten 3 fanlı model. Bakın ne kadar uzunlukta. Bakın şuradan başlıyor uzunluğu ve şuraya kadar devam ediyor. Kızım tabi yaramazlık yapıyor. Şu anda ortalığı dağıttı. Gel bakayım sen. Gel. Gel sen burada kendin oyna kızım. Ah, otur sen burada oyna kendine kızım. Otur oyna. Aferin kızıma. Yani şunun uzunluğuna bakacak olursanız bu da gayet uzun. Yani 3 fanlı olması RTX 3070'lerde avantaj sağlar arkadaşlar. En azından soğutma konusunda diğer ekran kartlarına göre de avantajınız olur. Şunları bir çalıştıralım. Aynı kumandayla da iki kasayı çalıştırabiliyoruz. İşin güzel tarafı o.
Şunu da çalıştıralım madem. Görsellik olsun. Evet. Şu anda her yer cayır cayır parlıyor. Evet arkadaşlar. Yani görsellik, pek aldanmayın görselliğe, işlev önemli. Şimdi videonun devamında 3 tane bilgisayardan ne kadar bir kazım gücü elde ediyoruz, ne kadar gelirimiz var, onu göstermeye çalışacağım sizlere. Şöyle de kendime göstereyim bu arada arkadaşlar. Şunu belirtmek istiyorum sizlere. Ethereum madenciliği için bence geç kaldık diyebilirim. Çünkü gün geçtikçe geliri düşüyor. Bundan bir ay önce günlük 2 tane ekran kartının geliri 12 dolarken şu anda 3 tane ekran kartının toplam geliri 16.50 dolar ya da 17 dolar civarlarında değişebiliyor arkadaşlar. Yani bu işe girmek isteyenlere bu seviyeden kesinlikle girmenizi tavsiye etmem. Ekran kartları zaten almış başını gidiyor arkadaşlar. Bu seviyelerden kesinlikle ekran kartı satın almamalısınız. Sizlere tavsiyem 1-2 ay daha bekleyin. Belki piyasa biraz daha fiyatlar iner, inişli çıkışlı. Bir de şunu fark ettim arkadaşlar. Genellikle hafta sonları bu kazım gücü düşüyor ve kazanç da ona göre düşüyor. Ama hafta içleri kazanç tekrardan yükselebiliyor. Videoyu çektiğim sırada şu anda Ethereum ortalama olarak 2160-2150 dolar civarlarında. Şimdi bu kasaların ortalama günlük kazancı 0.007 olarak gözüküyor arkadaşlar. Normalde 2 hafta önce sadece 2 tane ekran kartı günlük getirisi 0.006 civarlarındaydı. Yani o günkü kazançla bugünkü kazanç arasında çok fark var. Çok düştü. Onu birazdan size zaten bilgisayarda ben göstereceğim. Haydi hep beraber şimdi bilgisayara geçelim.
Tekrardan merhaba sevgili dostlarım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım neler kazanmışız arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi dünden bu yana inişli çıkışlı bir hash rate'e sahip olmuşuz arkadaşlar. Günlük kazancımız 16.43 dolar gözüküyor. Toplamda 4 tane ekran kartı var. 3 tanesi RTX 3070, bir adet de 1660 TUF Super modeli arkadaşlar. Günlük olarak da 0.00772 Ethereum kazanmışız arkadaşlar. Daha önceki ödemelere geçecek olursak 21 Mart'ta 0.010 Ethereum çekmişiz. 0.05 Ethereum çekmişiz. Tabi bundan önceki kazançlarımız 2 Miners üzerindeydi. 2 Miners üzerinden biz ödemelerimizi alıyorduk. Hemen oraya da bakmak gerekirse arkadaşlar 2miners.com diyoruz. Evet, buraya 0x dedikten sonra yapıştırıyoruz bunu da.
Sevgili dostlarım, şurada ödemeler kısmı var, bakın. Burada da yine aynı şekilde 0.05 Ethereum çekmişiz ve 0.05 tekrar Ethereum çekmişiz arkadaşlar. Şimdi yazılım konusuna gelecek olursak mutlaka merak edenler olacaktır. Şu anda yayın yaptığımdan dolayı bu bilgisayar biraz daha düşebiliyor. Kazım gücü. Normalde bakın biraz daha yukarılara çıktığım zaman 31.490, 31.4 şeklinde sabit bir şekilde ayarlamıştım ben bunu arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlarım, şurada Phoenix Miner isimli programı Google'dan indiriyorsunuz. Şurada Start Miner var. Sağ tıklayıp edit dedikten sonra burada Ethereum cüzdan adresinizi yazıyorsunuz ve kaydediyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra Start Miner'ı çalıştırıp arkanıza yaslanıyorsunuz. Tabi overclock ayarları vesaire var. Ben size tavsiye etmiyorum çünkü görüntü gidip gelmiyor bir daha o şekilde. Yani yapmayı bilmeyenler için overclock tavsiye etmiyorum. Şuraya bakalım. Birinci kasamızda 2 adet ekran kartı takılıydı. Şu anda 26.1 MH kazım gücüne sahip. Kasa 2 şu anda videonun çekildiği bilgisayar arkadaşlar. 31.5 MH gücüne sahip. Kasa 3'te köşede duran diğer kasa 63.5 MH, onun da kazım gücü var arkadaşlar. Şimdi kazım gücünün düştüğünü nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? Normalde 236 MH'lık bir kazım gücümüz var. Normalde benim günlük 20.13 dolar kazanmam gerekiyor. Ama bakın ayın 7'sinde 24 25 dolar, 25.22 dolar kazanabilirken, yani ayın 6'sında 7'sinde 25 dolar, 24 dolar kazanırken şu anda ayın 11'indeyiz. Ayın 11'ine bakın arkadaşlar, 20 dolara düşmüş geliri. Gelir 20 dolar. Yani günlük 4 dolar şu anda kazanmamış oluyoruz. 4 dolar zarar olarak düşünebilirsiniz. Ben kredi çekip girdim arkadaşlar bu işe. Kredi çektiğimden dolayı bu sefer de arkadaşlar kredilerin ödemeleri var. Yani muhtemelen bu saatten sonra ya elektriği cepten vereceğiz ya da taksitlerin bazılarını cepten vereceğiz ki amorti süresi denk gelsin arkadaşlar. Aksi halde sıkıntı. Ama işin güzel tarafı Ethereum yazdık. Ethereum fiyat. Şu anda bir Ethereum 17.384 liraya dayandı arkadaşlar. 2 hafta önce bu fiyat 15.000, 16.000 civarlarındaydı. Yani Ethereum fiyatı yükseldikçe kazım zorluğu artıyor. Kazım zorluğu arttıkça arkadaşlar bizim ekran kartları daha az para kazandırmış oluyor. Fakat işin güzel tarafı şu kazandığımız miktar sabit olmasına rağmen, yani bu miktar düşüyor zaten. Bu miktar ne kadar düşerse düşsün Ethereum'un fiyatı bu fiyatların üzerine çıktığı sürece arkadaşlar Bize güzel paralar kazandırmış olacak. Evet. Şöyle yaptığımız zaman yani diyor ki günlük 134 lira kazancım var. Buradan tekrar bakacağız. Ödenmemiş bakiyemize. 796 lirada ödenecek bakiyemiz var arkadaşlar içeride. Daha önce çektiğimiz ödemeler bakalım. 0.013, 0.013. Bir saniye, ben yanlış hesaplıyorum arkadaşlar muhtemelen. Çünkü daha yüksek çekmiştim. 226, tamam. Bir de 0.05 var. 0.05 arkadaşlar. O da 870 lira. Yani şu ana kadar yaklaşık olarak 5000 lira bandında bir para çektim. Diğer siteyle beraber iki farklı havuzda yapmıştım çünkü işlemleri. Yani görüyorsunuz gelir düşmüş. Ethereum madenciliğine girip girmemek size kalmış. Girebilirsiniz. Yani boşta duran bilgisayarınız varsa değerlendirebilirsiniz. Niye para kazanmıyorsunuz ki? Değil mi? Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuzu izleyip seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımı beğenip abone olarak sormak istedikleriniz varsa yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.